Yolculuk nereye?
Yolun götürdüğü yere. Sizin?
Aynı. Atla.
Hoş geldin. Ben Deniz Kaan, yan flütte Hakan, kemanda Cansu ve vokalde İrem. Tüm gizemlerimizi o çözüyor.
Memnun oldum abi. Semih bende.
Memnun olduk Semih.
Güzel bir araba ya. Siz ne yapıyorsunuz abi? Gezgin misiniz?
Ne yapalım? Geziyoruz. Tatil yapıyoruz. Yarı seyyah, yarı ruh bilimciyiz diyelim.
Vay be.
Abi vallahi bize nerede ihtiyaç var biz oradayız. Yolun üstünde bir otostop bile çekse gider buluruz onu.
Bazen de onlar bizi bulur.
Sen nereye peki böyle? Yol nereye giderse mi?
Evet, yolun götürdüğü yere.
Yol seni kötü bir yere götürmesin.
Ben kendimden kaçıyorum abi. Hiçbir yol daha kötü bir yere çıkamaz.
Nereye gidersen git Semih, kendinden kaçamazsın. Belki kaçmak yerine onu aramalısın.
Böyle de psikoloğa gitmişim gibi oldu. Herkes şey deyince.
Acıktık be. Acıktık. Acıktık.
Gelecek kaygısı abi. Sadece ben değil ki tanıdığım birçok kişi böyle. Her şey çok hızlı değişiyor, önümü göremiyorum. Aç mı kalacağız, açıkta mı kalacağız belli değil. Bir taraftan da annem baskı yapıyor hadi hadi diye. Sadece bunlar da değil ki. Kız seviyoruz bize bakmıyor. Takım tutuyoruz şampiyon olmuyor. Böyle birikiyor işte sinir stres. Ben de alıp çantamı kaçıp gitmek istiyorum. Aslında bana kalsa gider bir daha da geri dönmem de. İşte annem var, onu bırakamıyorum. Hep geri dönüyorum her gidişimde. Sonra tekrar aynı döngü.
Ya biz de senden çok farklı değiliz aslında Semih. Yani biz de bir şeylerden sıkılıp acaba onu daha iyi bir hale getirebilir miyiz diye düştük yollara. İnsan stres altında hissettiğinde oradan bir süreliğine uzaklaşması çok güzel bir çözüm olabilir. Ama böyle kaçıp kaçıp gitmeler nereye kadar sürer ki? Ya da en azından bir fırsata çevrilebilir belki de. Tıpkı bizim şimdi yaptığımız gibi.
Ya, abla siz tam olarak ne yapıyorsunuz?
Semih, anlattık bunları. Keman dedik, flüt dedik, çalıyoruz, söylüyoruz işte.
Bazılarımız kendinden kaçıyor. Bazılarımız da kendini arıyor.
Ve kaçmak stresi azaltmıyor.
Ve vokalde İrem demiştik. İrem! Dış dış.
Kendine çok dikkat et. Görüşmek üzere.
Görüşürüz canım. Bak.
Tamam.
Vallahi çocuklar bu bir kız sevdiydi. İlkin böyle başladı. Sonra bir iş konusu ortaya çıktı. Canı sıkılınca alıp başını habire gide gide işi gücü aksar oldu. Ben de gerildim haliyle. Stres stres üstüne gibi bir şey. Yavrum neredeydin? Yavrum kimlerleydin? İlk zamanlar sorardım. Sonraları sormaz oldum.
Halacığım valla Semih küçükken öyle yaramaz bir çocuk değildi ya. Oturduğu yerden kalkmazdı.
Sanki hatırlıyormuşsun gibi.
Hatırlamaz olur muyum? Hatırlıyorum tabii ki.
Oğlum, hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Bak kimler var burada. Gel.
Anne, siz benim için geldiniz. Anne. <laughs> Abi siz rock grubu değil misiniz ama şaka mıydı hepsi? Bu kadar yolu benim için. Psikologsunuz değil mi? Abi ben anlamıştım bak. Bak anladım. Vallahi bak anladım.
Stres aslında çok doğal bir tepkidir. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor. Günlük hayatta bizi yoran birçok stres kaynağı mevcut. Ancak stresin sürekliliği kişiyi tüketebilir. Bireyler çeşitli belirtiler göstermeye başlarlar. Bu anlamda fiziksel belirtiler olarak bedensel bir takım yakınmalar, kalp çarpıntısı ve baş ağrıları gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Psikolojik belirtiler olarak da şu anda Semih'te de gözlemlediğimiz bir takım çatışmacı tutumlar, tahammül sınırının düşmesi, uyku ve iştah bozuklukları gibi günlük hayatın akışını sekteye uğratacak tepkiler görülebilir.
Peki ne yapacağız? Öncelikle bu durumun hayatın içinde var olduğunu bilerek ılımlı bir yaklaşım sergilemeli. Onları anladığımızı ve onlara destek olduğumuzu belli etmeliyiz. Stres aslında belirli hedeflere ulaşmak için ılımlı düzeyde var olması gereken bir durumdur. Stres düzeyinin düşüklüğü harekete geçmeyi engelleyebilir. Bu sebeple ideal bir stresin olmasını anlayışla karşılamalıyız. Elimizdeki örnekte de olduğu gibi stres düzeyinin fazlalığı mevcut sorumlulukların fazla olmasıyla bağlantılı olduğundan sorumlulukları yeterli ve dengeli bir düzeyde tutmalıyız. Semih gibi geçiş döneminde olanlarda bu durum oldukça sık karşımıza çıkıyor. Bireyler hobileri için alan açarak rahatlamalı, sevilen ve keyif alınan etkinliklere biraz zaman ayrılmalıdır. En önemli noktalardan biri de stresin yoğun olduğu dönemlerde bireyle sağlıklı iletişim kurabilmektir. Zira bireyler yaşadıkları stresi paylaşabilecekleri birilerini ararlar. Bu noktada en büyük görev en yakındakilere, yani sizlere düşüyor. Son olarak uzun süreli stres vücudu germeye başlar. Bundan kurtulmanın en iyi yolu da çeşitli egzersizlere yer vermektir. Bunu da özellikle tavsiye ediyoruz. Bence iyi bir noktadayız. Buradan devam edelim.